Merhabalar TV Kayseri ekranlarına, Sonay'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün dünkü bölümde bu saç bandını yapmıştık Tunus işinden. Bugünkü bölümde ise bu üzerindeki işlemeleri yapacağız. Rokoko düğümlerle bu bölümde onları yapacağız. Hemen yapmaya geçmek istiyorum. Ben siyah üzerinde çalışacağım. Böyle çok zevkli, yani yapmayı en sevdiğim şeylerden bir tanesi oldu benim için. Her bütün kıyafetlerimin üzerine böyle işleme yapabilirim. <laughs> O derece çok sevdim. Kendime böyle bir kravat yapmıştım. Daha önceki bölümlerde bunu takmıştım. Şimdi bu kravatın aynısındaki işlemi yapacağım buraya. Fark etmez neyden başladığınız. Ben çiçeklerden başlamak istiyorum. Başlarken şu ortasında bu yaptığımız bir detay var. Burasını istediğiniz gibi örebilirsiniz. Şişle de ben tunus şişi ördüm. Hani size kalmış. Neyle örmek istediğiniz. Yaparken ben biraz daha şuradan şunun gibi yapmak istiyorum. Böyle kıvrımları bunun üzerine gelsin. Ve göz kararı bir yerden başladım. Şöyle yapıyorum. Ve buraya tığımın üzerine, tığım diyorum, iğnemin üzerine doluyorum ipi. 3, 4, 5 oldu sanırım. 5, 6, 7 tane yapalım. Tamamen göz kararı. Ben ortalarında küçük 7 doluyorum. Kenarlarına doğru 10, 15 doladığım oluyor. Yani tamamen size kalmış. Yapmak istediğiniz çiçeği. Her yaptığımda da farklı bir çiçek oluyor. Şu an 7 tane yaptım. Burayı sanırım tam gösteremedim ben. Tekrar yapacağım zaten. Batırıyorum, çıkıyorum. Herhangi bir yerinden şöyle batırdık. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dediğim gibi tamamen göz kararı. Şunları da kaç yaptığımı da hatırlamıyorum. Sonra bunu bunun içinden geçiriyorum. Şurayı, kıvrımlarını şöyle elimizle düzeltelim. Gördüğünüz böyle bir şey yaptım. Şimdi devam eden sıralarda sanki burası ortasının tohumu gibi olacak. Ben bunun etrafından çalışacağım.
Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yapıyorum bunu. Bu işlemeyi her yerde kullanabilirsiniz. Daha önce şöyle bir tutacak yapmıştım mutfak için. Bunun üzerine de farklı teknik. Zaten şurada da göstereceğim. Birazdan yapacağım çiçekte de. Bunu o teknikle yapmıştım. Çok şeker oldu. Buna da mesela rokoko düğümlerle yine o güllerden de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize, hayal gücünüze kalmış. Şimdi yaparken artık bunun etrafından böyle dönerek devam etmek istiyorum ben. Şöyle. Yine kenarından birinden batıyorum. 10 yapmıştım. Bunu da 13 yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bununla yelek süsleyebilirsiniz. Bence o da çok güzel olur. Ben kendime şey yapmak istedim açıkçası bununla. Bu süslemelerle böyle cooker deniyor ya, tasma kolye. O tasma kolye yapıp mesela kenarlarını işleyerek böyle sarmaşıklar falan çok yapmayı düşünüyorum. Şimdi yine devam ederken şöyle yapalım. Daha küçük, açılmamış bir gül <laughs> ya da şu an ben biraz daha açık ve büyük yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane yapalım. Saç bandı işliyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Bunları tamamen de yapabilirsiniz. Ben yapacağım şekil açıkçası böyle bir şekil olacak. Size kalmış. Daha çok çiçek yapabilirsiniz. Şu an sayı fazla olduğu için iğneyi geçirmekte de zorlanıyorum. İğnem bu arada arkası orlonların geçirebileceği kadar kalın. Kalın, ucu ince. Şöyle yine olabildiği kadar çiçeğimi topluyorum.
Böyle bir elbisenizin, bir kıyafetinizin yakasını süsleyebilirsiniz. Ben böyle düz siyah kıyafetime de yapmak istiyorum bunu. Her yere, her yere yapmak istiyorum. <laughs> Çok sevdim çünkü. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yapalım. Giderek artırıyorum çünkü sanki çiçek yaprakları giderek açılmış gibi dursun diye. Dediğim gibi size kalmış. Çıkartabilirsem şu anda aradaki şeylerimiz fazla olduğu için o yüzden çıkmakta da zorlanıyor. Bunları biraz oyalıyor. Açıkçası çiçekler daha oyalayıcı ama diğerleri çok kolay. Hemen onları hemen yapacağız. Ve geçirdim. Şöyle elimizle düzenleyelim. Ve olabildiği kadar altına batalım. Çünkü mesela gülü düşünün. Altına doğru yaprakları toplanıyor. Onun gibi olsun. Ben biraz daha büyük bir şey yapacağım. O yüzden devam ediyorum. İstediğiniz renklerde, evinizdeki kalan orlanlarla, bence bütün orlanlarla, bütün iplerle olur bu. Hepsiyle yapabilirsiniz. 7, bu arada ipim çıktı. Biz bence bunu alta verelim ve ip değiştirelim. Böyle küçücük çiçek görünüyor ama bayağı ip harcıyor. Bunu arkasına düğümleyelim. Ve düğümlenmiş burası. Çok güzel düğüm açarım. Hiç, hiç erinmem, hiç sıkılmam.
Evde bir koli dolusu ipim var. Bazen oturup düzenliyorum. Bazen olabildiğince her şeyi atıyorum içine. Yarım çok işim var. Böyle hemen bitmezse ya da aralara bir şey girerse sıkılıyorum ve yeni bir şey için heyecanlanıyorum. O öylece kalıyor. Yarım başladığım bebekler var. Devam ediyorum. Bu defa 15 tane yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dediğim gibi sayıların hiçbir önemi yok. Şu an ben de tamamen uyduruyorum. <laughs> Göz kararı. Çünkü çiçek böyle açılsın gibi olsun. Küçüklükten başlayıp tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Daha küçük küçük çiçekler yapabilirsiniz. Ben şunun aynısını yapacağım. Bakın şu an birazcık oyalıyor herhalde. 10 dakikadır falan şey yapıyoruz. Bu düğümleri yapıyoruz. Sadece bu birazcık diğerlerine göre şey ama diğer şu yaprakları falan yapması çok hızlı. Sadece bu en oyalayıcı, en zahmetli olanı. Ama ağır gösteriyor bence böyle yapılan işi. Burada şu iplerini olabildiğince altına veriyorum. Şöyle bir tane daha yapmak istiyorum. Sonra diğerlerine geçeceğim. Bu arada şu tekli iplerini örer dikerken içinde kalsın. Sadece şu doladığımız düğümler. Bakın böyle gayet güzel kıvrımlar. Şuraya şöyle bir hepsini saracak bir dal daha yapmak istiyorum, yaprak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane yapalım. Bunu bir de çıkartması var. <laughs> Şöyle elimizle çekerek şöyle <clears throat> hepsini saracak bir şey olsun.
Bir tane de yapsak mı ya da yeterli bu kadar. Çünkü diğerlerine geçmek istiyorum. Bunu kopartalım. Şimdi buradaki gördüğünüz zaten şey olan da, bej rengi olan da aynı işleme. Ben şimdi diğerlerini göstereyim. Zaman kalırsa ona geçerim. Pembe çiçeği nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi daha önceki şunu yaptığımda da aynı şey vardı. Aynı teknik vardı. Böyle şeyleri de süsleyebilirsiniz. Şimdi o çiçeğin yapımına geçeceğim. Herhangi bir yere şuradan başlayalım. Yaparken şöyle yapıyorum. Şöyle bir yaprak kanadı ve tekrar ilk battığım yere batıyorum. Ve yapmak istediğim çiçeğin yaprağının çapında, genişliğine gelinceye kadar. Sonra böyle tekrar nasıl diyeyim, kanadın ucundan batıyorum ve ilk ortasına yeniden geliyoruz. Yeniden şivem değişiyor. Sonra ben 5 yaprak yapacağım. Aynı bu şekilde devam ediyoruz. Bakın bunlar daha hızlı. Yapması son derece zevkli. Şöyle yaparken 6 olacak gibi, 5 istiyordum ama sanırım 6 daha orantılı gelecek. Yaprakların dağılımı. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. İstediğiniz renklerde böyle süsleyebilirsiniz. Her şeyi bunu her yerde kullanabilirsiniz. Tekrar 6. yaprağımı yapıyorum. Ve batıyorum. Burayı düğümleyelim.
Şimdi dalları yapalım. Şöyle sarmaşıklar falan yapalım. Çok seviyorum böyle şeyler yapmasını. Bence şuradan şöyle bir kıvrım gitsin. Önce ben kıvrımını ayarlayayım. Şöyle mi yapsam ya da şöyle aynı onun gibi olsun. Sonra onların dallarını yaparız. Ben şöyle yapıyorum. Arasına küçük bir mesafe bırakıyorum buranın. Yine aynı şekilde. Sonuncuyu yapalım. Sonra şu ucuna şöyle dal ikiye ayrılmış gibi, şuradaki gibi dal sanki ikiye ayrılmış gibi yapalım. Şimdi geri dönüp şu dallarının şeylerini yapacağım. Nasıl diyeyim? Çalılarını. <laughs> O da şey oldu. Yapraklarını, dallarını yapalım. Küçük. Şimdi bunu buradan koparmak istiyorum. Şimdi şu şeyleri yapalım. Nasıl diyeyim? Yaprakları yapalım. Sonra bunlara tomurcuklar yapacağız. Şuradan mesela gelsin bir tane. Aynı yerine, şunun yaptığımızın aynı teknik. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve sanki böyle yürüyen adımlar gibi düşünün. Bir önde, bir arkada.
Böyle buraya da mutlu küçük çalılıklar. <laughs> Ressam baba bağlayayım. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Boyunluk da yapabilirsiniz. Şu an yaza geliyor. Yoksa isterdim aslında boyunluk süslemeyi ama şöyle küçük küçük. Şunu da yapalım. Ve sonra şu tomurcuklarına geçelim. Şimdi beyaz ipimizi alalım ve ben onu almamışım. Şöyle devirmeden. <laughs> Evet, başardım. Beyazlarla böyle tomurcuklar yapmak istiyorum. İlk baş şu çiçeğin ortasını tomurcuğunu yapacağım. Buna da yine aynı rokoko düğüm ne yapacağız? Buraya batıralım. Yine aynı 1, 2, 3, 4, 5. 5 bence güzel çünkü ortasının küçük bir düğümü olacak. Burayı yine böyle elimizle düzenleyelim. Şu an yine aynı yerine batıyorum. Böyle çiçeğin ortasının şeyi, tomurcuğu. Şimdi buradan şu dalın ucuna zıpladım. Bu dalların ucuna da böyle tomurcuklar yapmak istiyorum. 2, 3, 4 tane yapalım. Küçük küçük olsun çünkü.
Şu an ben biraz acele ettiğim için çok düzenleyemedim orayı. Aslında bunu yaptığınız zaman birazcık böyle elinize dümdüz olsun. Nasıl diyeyim, şu şeyler, dönderdiklerimiz ipler dümdüz olsun. Şunları güzelce düzenleyelim. Tekrar aynı yere batıyorum. 4 tane yapalım. Mantık bu aslında, çok zevkli. Diğerleri de aynı şekilde devam ediyor. İstediğiniz kadar bu dalları, yaprakları çoğaltabilirsiniz. Şunu da yapalım. Ve programın süresi sona geldi. <laughs> Şöyle yapıp göstermek istiyorum. Şimdi biz dallarını yaptık. Böyle bir çiçek yaptık ve bunu yaptık. Hepsi aslında gösterebileceğim diğer teknikler de zaten aynı. Hani devam eden şeyler hep birbirini tekrar eden hani yapraklar, bunları çoğaltmak, uzatmak size kalmış. Renkleri size kalmış. Böyle çok şeker. Dediğim gibi her yeri süsleyebileceğiniz bir berenizin üzerine süsleyebilirsiniz. Saç bandının olur bu. Bebeklerinize yaptığınız yeleğin üzerine süsleyebilirsiniz. Çünkü çok şık duruyor bence. Bunu dediğim gibi ben kendime kravat yapmıştım. Ve çok güzel yani hep takarım. <laughs> Bize sosyal medya hesaplarımızdan yazın. Benim kendi hesabım Sonay'ın Dünyası, YouTube sayfam Sonay'ın Dünyası, Instagram sayfam. Bana da buradan ulaşabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi yazın. Bir sonraki programda yepyeni içeriklerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.